Evet sevgili izleyenler, şu anda İran Kum şehrindeyiz. Hazreti Fatıma-i Masume annemizin kabri şeriflerinin önündeyiz, haremindeyiz, avlusundayız. Evet, Kum şehri sevgili izleyenler, e, övülmüş bir şehir. Ünü, şanı şuradan geliyor. E, humuslarını Ehl-i Beyt imamlarına, yani zekatlarını, bağışlarını tam vaktinde, tam zamanında, anında veren bir halkmış burası. Yani cömert bir halk.
Evet.
Ehl-i Beyt adına bağlar, bahçeler vakfetmişler.
Allah ziyaretlerimizi kabul eylesin. Tekrar tekrar gelebilmeyi nasip etsin. Rahmetli Profesör Doktor Haydar Baş hocamızla da o geldiği kafilede de burayı ziyaret etme imkanını bulduk. Hocam dışarıda çıktı, çok hüzünlendi. Yani sen Medine'den kalkıyorsun kardeşini görmek için üç bin üç yüz kilometre yol Medine ile Meşhed arası. Burası da Medine ile iki bin kilometre. Burada bir rivayete göre hastalanıyor diyorlar. Bir rivayete göre de lanet melun Memnun tarafından burada zehirleniyor, yani İmam Rıza'ya kavuşmasın diye ve şehit düşüyor burada. Yani gencecik yaşta Ehl-i Beyt'in hayatı, kaderi bu. Hepsi ya hapislerde zehirlendiler ya kılıç darbeleriyle öldürüldüler. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Burası şifa kapısı. Yani her türlü derdi dermanı olan insanlar burada gelip şifa buluyorlar. Ve bu şifalar da, kerametleri de burada bir deftere yazılıyor. İşte şu tarihte geldi, şu şifayı buldu, bu tarihte geldi. Yani müthiş bir maneviyat kaynağı. Tabii bizler de bunları rahmetli Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdan öğrendik. O da burayı ziyaretine geldiğinde çok üzünlendi, duygulandı, ağladı. Yani biz bu insanları yeni öğreniyoruz dedi. Hayatlarına bak dedi ve eserini yazdı İmam-ı Zeynep, Hazreti Masume diye. Bu eserleri çok iyi okumak lazım. Yani şu an Ehl-i Beyt'in hakkını teslim eden bu dünyada bu şekilde eser yazan tek bir insan var. Bu da rahmetli Profesör Doktor Haydar Baş hocamız. Kıyamete kadar yaşanacak her şeyi hayatıyla örnek olarak yazdığı eserler ortaya koydu. Bize düşen o eserleri tekrar tekrar okuyup bu insanların yaşadıkları, o kaderlerin ne olduğunu, tabi eserlerde bunları görüyorsunuz ama bir de yerinde gelip seyredince insan çok daha fazla hüzünleniyor, duygulanıyor. Ne büyük bir sermaye. Allah şefaatlerinden ayırmasın diyorum.
Yani burası bildiğimiz kadarıyla bir hacetler kıblegahı deniyor burasına. Sevgili izleyenler, e, Musa hocamız da kaydettiler, söylediler. Buraya kötürüm, mücrim, ama, Sağır, çocuğu olmayan, yani bu tip hastalıklara olan insanların sağır hastası
Çocuğu olmayan geliyor. Sara hastası geliyor, şifa buluyor tabii. Her türlü hastalıklar burada şifa buluyor. Şifa kaynağı.
şifa kaynağı. Kesinlikle şifa buluyor ve şifa bulunduğunda burada defter kayıt kuyudat altında. Hangi tarihte gelmiş kayıt altına alınıyor. Hangi tarihte iyileşmiş, iyileştiği zaman da tef kudüm mü burada davullar çalınıyor ve ilan ediliyor. Şu kişi şifaya kavuştu diye. Böyle bir bereketi, özelliği, bir mucizevi yönü var buranın.
Yani burayı ziyaret eden hocam ifade etmişti. Tekrar ifade edelim mübarek. Kesinlikle cennettedir. Cennet ona farz olur diyor. Hepimiz cennetlik olduk. Allah ona layık eylesin bizler. Yani inanarak gelip ziyaret eden, yani kesinlikle cennet kapılar açılıyor.
Evet.
Bu insanların şefaat hakkı bu kadar net. Yani çok hoş bir kapı, çok güzel bir kapı. Allah gelemeyen, gelecek olan bütün kardeşlerimize de nasip eylesin diyorum.
Amin. Şunu da söyleyelim. Daha dünyaya gelmeden dedeleri İmam Cafer Sadık Hazretleri kırk beş yıl evvelinde benim bir torunum olacak, ismi Fatıma olacak ve Kum şehrinde şehit olacak ve onu ziyaret edene cennet farz olacaktır diye çok ulul azim iddialı büyük bir sözü vardır. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam şöyle arz ediyor. Allah'ın bir haremi vardır. Ora Mekke-i Şerif'tir. Hazreti Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve alenin bir haremi vardır. Ora Medine'dir. İmam Ali'nin bir haremi vardır. Ora Küfe şehridir. Bizim de bir haremimiz vardır. Orası da Kum şehridir. Vakti zamanı gelecek, o şehirde Fatıma isminde benim bir torunum şehit olacak ve oraya defnedilecektir. Kim onu ziyaret ederse ona cennet farzdır şeklinde bir hadis-i şerifleri vardır muhterem dedeleri İmam Cafer Sadık Hazretlerine.
Cömertlik çok farklı bir şey hocam. Cömertlik, cennet cömertlerin yurdudur diyor. Bu insanların hepsi cömert. Az önce bahsettiğiniz humuslarını Ehl-i Beyt imamlarına veriyorlar. Onlar daha güzel kullansınlar diye, daha güzel yerlere harcasınlar diye. Ve Allah o cömertliği karşısında insanlara cenneti gönderiyor. Cömertlik böyle bir saadet yani. Büyük bir saadet.
Şimdi buralara gelmesi de tesadüf değil. Kum şehri Ehli Beyti imamları derununda, yani etiyle, kanıyla, canıyla tam bir teslimiyetle seven tertemiz bir halk. Kum şehri halkı ve Kum şehri halkı zekatlarını anında ödeyen, hayır yapan, hasenat yapan ve imamlara humuslarını bir gün dahi olsun aksatmayan ve anında veren kişiler ve Ehl-i Beyt için de sebiller, bağ bahçe, ticaret gelirleri elde edip Allah yolunda sarf eden bir tertemiz bir halk, seçilmiş bir belde burası, Kum şehri. İşte Fatıma anamızı da, Masume anamızı da bağrında barındırıyor. Ve burada şehit olması ve bu mukaddes topraklara defnedilmesi de bu şehrin büyüklüğünden bu şehre böyle ululazim bir annemiz nasip oluyor. Evet.
Allah razı olsun. Ee, Sayın e, Hocam tabii çok güzel ifade ettiler. Hem ilmi ve tarihi gerçekleriyle Ehl-i Beyt e, olayını güzel ifade ettiler. Biz de e, bu vesileyle e, Allah razı olsun ömrümüzde e, ilk defa böyle bir Ehl-i Beyt turuna e, çıkma fırsatını yakaladık.
İlk defa geldik.
Allah'ın lütfuyla tabii e, bu çağrılmadan gelinmiyor mutlaka. Çünkü bir gönül işi bu iş. Bir e, inanç turizmi değil. Bir gönül, bir maneviyat iklimini bak gecenin şu saatinde e, uyumadan efendim bu muhabbeti bize yaşatıyorlar. E, silsilesinin bir halkası. E, e, ta biz çıktığımızdan, Türkiye'den çıktığımızda ilk uğrak yerimiz Kerbela, Necef e, ve bu e, güzergahta Samarra, e, evet,
Samarra, Kazımeyn, Meşhed,
Pir Efendimiz,
Meşhed, e, tabii Abdülkadir Geylani Hazretleri, Cüneyd-i Bağdadi,
Hazreti Pir Abdülkadir Geylani Efendimiz, Cüneyd-i Bağdadi, Şeyh Şibli,
Maruf Ali El-Kerhi.
İmam-ı Azam Ebu Hanife efendim ve ben
Maruf Alel Kerhi, Seriüs Sagadi. En son durağımız da burası. Nasip olursa yarın da
bura yarın da memlekete döneceğiz. Bu gece Allah nasip ederse döneceğiz.
döneceğiz.
Bu e, güzel e, seyri yaşadık. Allah razı olsun e, bunu bize vesile olanlardan. E, yani bunun hem e, maddi boyutu hem de e, manevi bir boyutu ve bir de fiziki bu. Yani e, sağlığında müsait olacak ama Cenab-ı Hak lütfediyor. E, hasta olanlar da e, bu yolda şifa buluyor ve bu e, gönül rahatlığından dolayı rahat bir şekilde bu ibadeti yerine getirebiliyor. Biz de onu yaşadık ve e, tabii bu ha, e, bulunduğumuz hanede sizin de ifade ettiğiniz gibi e, gelenler şifa buluyor. Ben şahsen hem e, bana bu e, şifa talebini iletenlerin içinde dua ettim. Burada Allah'tan niyaz ettim. Ee, İnşallah onlar da gelemezlerse dahi bu şeyden nasipleneceklerine inanıyorum.
Allah kabul eylesin. Siz konuşurken aklıma geldi. Ülkemizde mesela gençlerimiz yahut insanımız yaz geldi mi sahillere, hani tatil mantığı, böyle bir mantık vardır. Asıl gelinmesi, görülmesi gereken yerler gerçekten buralar. Çünkü bu on iki imam, imamımız İslam inancının temelidir. Yani İslam inancı on iki imam inancından ibarettir.
Bunlar Allahu Teala'nın e, alemi rızıklandırmak için yarattığı alemlerin direkleri mesabesinde olan Allah'ın tertemiz kıldığı insanlardır, ailedir, peygamber torunlarıdır.
Vesileleri.
Yani bunları gelip ziyaret edip feyzap olmak, bereketlenmek lazım. Asıl öncelikle gelinmesi gereken yerler buralardır diye düşünüyorum.
Allah razı olsun hocam. Yani Sünni dünya bundan gaflet içinde, biz bu yaşımıza kadar geldik. Yani rahmetli Haydar Baş hocamızın, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın bu eserlerinden sonra biz bu dünyayı tanıdık ve şeref bulduk. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu eserleri ortaya koymak dünya ve ahirette onun karşılığında her şekilde yetecek bir eser. Bu insanların yaşam tarzları, hayatları, Allah
Kur'an'ın canlı örnekleri bunlar.
Kur'an'ın müşahhas örnekleri bu insanlar hayatında yaşamış ve zerre kadar ibadetlerinden, imanlarından taviz vermemiş insanlar ve bu uğurda öleceklerini bilse bile, bile bile şehadete yürümüş insanlar.
Vermemiş.
Allah şefaatlerinden ayırmasın Ahmet Emin Hocam.
Amin, amin.
Sayın e, hocamızın e, Ehl-i Beyt külliyatında var olan İmam e, Masume anamızın kitabında geçen duayı burada e, okuduk, e, bağışladık.
Ahmet abi de gelsin. Okuduk. Sevgili izleyenler, Kum şehrindeyiz. Hazreti Fatıma-i Masuma annemize doğru, ziyaretine doğru gidiyoruz.
Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı. Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı. Nurdan idi hilati, gözü gevher yüzü ak, gözü gevher yüzü ak.
Ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed.